Kıymetli kardeşlerim, hepimizin derdi şu olması lazım şu kısa dünyada. Yani geçiyor, dünya bitiyor. Az kaldı. Çoğu gitti, azı kaldı. Yerin altındakiler üstündekilerden daha çok. Yani 100 insan varsa 99'u altta, bir tane üstte kaldı, o da biziz yani. 99'u altta. Bize de sıra geldi, biz de gidiyoruz. Derdimiz, gayemiz ne olması lazım? Öncelikle biz şu Kur'an'a kendi nefsimiz, kendimiz iyi sarılacağız. Dine güzel sarılacağız, yaşayacağız. Ve bu yoldan Allah'ın caddesinden, İslam şeriat caddesinden uzakta olan kardeşimiz olabilir, arkadaşımız olabilir, efendim komşumuz olabilir, iş yerinden arkadaşımız olabilir. Bu yola vesile olacağız, çekeceğiz. Bu görevi Mevla bize vermiş ve Kur'an-ı Kerim'de de buna emri bil maruf nehy anil münker demiş. Bu bizim imtihanımız aynı zamanda. Cenab-ı Allah hepimizi isteseydi mum gibi yapardı yani. Hepimiz böyle Allahu Teala'nın istediği gibi muttaki olabilirdik ama öyle dilemedi Mevla. Nasıl diledi? İşte iradelerini, akıllarını, güçlerini doğru kullananlar Allah hidayet nasip etti. İradelerini yanlış kullananlar da yanlış yolda kaldı. Bize de dedi ki bak sizi yolumda tutuyorum ama o kardeşlerinizi de buraya çekin dedi. O insanları da bu yola davet edin dedi. Bu bizim işimiz. Kur'an-ı Kerim'de buna emri bil maruf nehy anil münker deniyor. Yani iyiliği emredip kötülükten nehyetmek müminlerin özelliği, Müslümanların özelliği. Sadece bizim görevimiz namaz kılmak değil, oruç tutmak değil, kurban kesmek değil, emri bil maruf nehy anil münker yapmak da namaz kılmak gibi bir görevimizdir bizim. Ve bundan dolayı Cenab-ı Allah o kadar çok seviniyor ki, yine sahih hadis-i şerifte hem Buhari'de geçiyor hem Müslim'de geçiyor hadis-i şerifte. Bunu da unutmayalım bu hadis-i şerifi. Peygamber Efendimiz yani yolda olmayan bir kulunun yola gelmesinden dolayı ki memnuniyetini bir misalle Resulullah anlatıyor aleyhissalatü vesselam. Düşünün ki diyor hadis-i şerifte bir kişinin parası, efendim suyu, yiyecekleri, bütün değerli eşyaları, başka hiçbir şey yok. Bir deveye yüklemiş. Deveyle yolculuk yapıyor. Resulullah anlatıyor bunu. Efendim çölden geçerken tam öğlen saatinde bir yerde uyukluyor adam. Deve efendim kayboluyor deve. Deve bağını çözüyor, çölde alıp başını gidiyor.
Adam uyanıyor, bakıyor ki eyvah <laughs> deve yok. Deve yok, öldün demek yani. Deve yok, sen öldün, çölden çıkamazsın devesiz. Su da orada, anahtar da orada, yiyecek de orada, paran da orada, hepsi orada. Deve yok, sen de öldün. Bu adam diyor Resulullah sağa koşuyor, bulamıyor. Sola koşuyor, bulamıyor. Böyle çölde düşe kalka düşe kalka tepelere çıkıyor, bakıyor, devesini bulamıyor. Artık tam bir yorgunluk, tam bir bıkkınlık, artık şey hali geliyor. Ölecek yani. Kendini atıyor bir ağacın altına ya da bir böyle bir dayanacak yere atarken, gözler yavaş yavaş giderken bir de bakıyor ki deve önüne gelmiş. Önüne gelmiş deve. Resulullah buyuruyor ki bu adamın sevincini, mutluluğunu anlatabilir misiniz? Müslim'de geçen bir hadis-i şerifte diyor ki adam o kadar şaşırıyor, o kadar heyecanlanıyor, o kadar seviniyor ki Allah'ım diyor, Allah'ım diyor, sen benim kulumsun, ben senin Rabbinim diyecek kadar sevincinden ne dediğini bilmiyor diyor Resulullah. Adam o kadar seviniyor ki ağzından çıkanı duymuyor. Ne diyor? Allah'ım sen benim kulumsun diyor. Hani Allah'ım ben senin kulunum diyeceğine sen benim kulumsun, ben senin Rabbinim diyecek kadar ne dediğini bilmeyecek kadar sevinçli bir kişinin, bu kişinin sevincinden daha çok sevinir Allah Celle Celaluhu. Rabbim ben sana geldim. Rabbim namaza geldim. Rabbim tövbe ediyorum, kadın kızı bırakıyorum Rabbim. Kumarı bırakıyorum Rabbim. Senin yoluna geldim diyen kişiden, bu adamdan, bu adamın sevincinden daha çok Allah sevinir diyor. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Peki hep şeytanı mı sevindireceğiz? Rabbimizi ne zaman sevindireceğiz? Kumara gidiyorsun, şeytan seviniyor. Yalan söylüyorsun, şeytan seviniyor. Efendim içki içiyorsun, şeytan seviniyor. Flört yapıyorsun, namahremlerle eşini aldatıyorsun, şeytan seviyor. Ne zaman Allah'ımızı sevindireceğiz? Cenab-ı Allah'ı sevindirecek zaman gelmedi mi daha kardeşlerim? Geldi de geçiyor bile. Bir ayet-i kerimede Allah'ın zikriyle kalplerinizin ürpereceği zaman gelmedi mi diyor Mevla. Ne zaman Kur'an'dan etkileneceksiniz?
Ne zaman Allah'ın ayetlerinden etkilenip de titreyeceksiniz, Rabbim özür diliyorum. Ya Rabbi bu zamana kadar anlayamadım. Ya Rabbi söz veriyorum bundan sonra bu kötülüklerimi bırakacağım. Ya Rabbi eşimi aldatmayacağım. Ya Rabbi kulluğuna geldim kabul eyle de Rabbimizi sevindirelim. Cenab-ı Hak böyle çok dönüş yaparak Rabbimizi sevindiren kullarından cümlemizi eylesin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.